10 cihaza da çıkabilir. Ama anakart kasa değişimi olduğu zaman kıdemli birisi için minimum 7-8 cihaz diyebiliriz gün içerisinde. İlk başladığımda evet, cihaz susturduğum da oldu. Uzun vida atıp anakartı deldiğim de oldu. Aceleye gelmeyecek bir iş. Sabırla yapılacak bir iş. Bunların hepsini kademe kademe öğrenilecek bir iş. Bir anda yükselemiyorsunuz.
Getmobil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Getmobil ekibinden Metin karşımızda. Metin kıdemli bir teknisyen ve teknisyen olarak da Metin'e bazı sorularım olacak. Merhabalar Metin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bir kıdemli teknisyen olarak sana bazı sorular sormak istiyorum. Hazırsan başlayalım.
Evet, hazırım.
Teknisyen olmak için nasıl bir eğitim almak gerekir?
İlk önce bunun okulları var. Okullarında eğitim alabilirsiniz. Staj yaparak. Daha sonrasında bunun için, bu iş için eğitim veren yerler var. Bu iş için gene tekrar çalışmak istediğiniz, yine staj olarak, stajyer olarak daha doğrusu çalışıp orada kendinizi eğitim alabilirsiniz yani.
Bir diğer sorum ise bir teknisyen kendini işinde nasıl geliştirebilir?
İlk başta, ilk işe başladığında bu cihazlar ham cihazlar olarak başlayabilir. Yani sök tak, işte çalışmayan bir cihazda sök tak yaparak kendini geliştirir. Daha iyi bir izlenim görür. Daha sonrasında kendisinden daha tecrübeli birilerinin yanında onları izleyerek, görerek veya videoları izleyerek kendini geliştirebilir.
Peki bir sorum daha var. iPhone ile Android teknisyenleri ayrı mıdır?
O konuda şöyle söyleyebilirim. Ben kıdemli bir teknisyenim. Benim için değişmiyor ama tabii ki bu çalıştığı yerlerle alakalı olarak kendisi sadece Android yaptıysa Android, Apple yaptıysa Apple olarak normalde iki şekilde de yapılabilir.
Yani şöyle, kıdemli bir teknisyen olunduğunda aslında ikisinin de içini iyice biliyorsun ve ona göre hareket edebiliyorsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Herhangi bir model fark etmiyor senin için.
Evet. Yeni cihazlar çıkınca da tabii ki gene yardım ve tecrübenle yapabiliyorsun.
Güzel, yeni bir soru çıktı şimdi. Yeni bir cihaz modeli çıktı. Örnek veriyorum iPhone 15 Pro Max. Yeni çıktığı için içini görmemiş olduğunda, önüne geldiğinde açıp nasıl işlem yapıyorsun ilk defa gördüğün bir cihazda?
Yani şöyle, o da daha öncesinde alt serilerini açtığın için aslında mantık hep aynı. Sadece flex yerleri değişiyor ve bunu yavaş yavaş açarak, yani direkt hızlıca aa ben biliyorum deyip girmeyerek cihazı, yavaş yavaş açarak cihazın ve inceleyerek bunu bu şekilde açıyorsun.
Yani aslında deneme yanılma yöntemiyle birazcık ilerliyorsun.
Tabii ama dediğim gibi alt serilerden tecrübe olduğu için hani bu biraz da yani %80 %70 biliyor oluyorsunuz zaten.
Peki sence teknisyenliğin zor tarafları nelerdir?
Yaptığınız cihazın önemi ve kalitesi, yani atıyorum yüksek bir model yaptığınızda hata kabul etmeyen, aslında düşük modelde de hata kabul etmeyen ama yüksek modellerde hata kesinlikle kabul edilmez. Çünkü en ufak bir hata cihazın susmasına bile neden olabilir. Ve bunları önemseyerek yapmak lazım. En zor tarafı da bu.
Peki sen hiç bir hata yaptın mı daha önce?
Daha İlk başladığımda evet cihaz susturduğum da oldu. Uzun vida atıp anakartı deldiğim de oldu. Yani bunları tecrübe ede ede ilk başta videonun ilk başında eğitim alırken şunu demek istiyorum. Biz ilk başta ham cihaz olarak ham cihazları açtık. Vida söküp takarak yaptık. Sonra daha eğitimli bir üstlerimizden görerek, izleyerek bunları başardık. Bu şekilde yaptık yani.
Peki bir sorum daha var. Mesela örnek veriyorum, bir cihazda bir zarar verdin. Bazı zararların geri dönüşü oluyor.
Hayır, maalesef olmuyor. Mesela anakarta uzun vida atmak. Mesela uzun vida atmaktan şöyle kastım. Çok hafif girdiğinizde buna yol çekilebiliyor. Ama atıyorum daha derine inersek anakartı çok deldiğimiz için ve anakartın aralarında katman olduğu için bu katmanlara zarar verdiğimiz için de cihaz daha çalışmıyor.
Cihaz susturmak demek bir daha hiç açılmaması anlamına mı geliyor?
Evet, cihazı. Evet.
Peki kıdemli bir teknisyen bir gün içinde kaç telefon tamir edebilir?
O da cihazın modeli ve yüksekliğine ve düşüklüğüne dayalı olarak değişir. Basit bir cihazsa, atıyorum sadece batarya değiştirmekse 10 cihaza da çıkabilir. Ama anakart kasa değişimi olduğu zaman kıdemli birisi için minimum 7-8 cihaz diyebiliriz gün içerisinde.
Teknisyenlik yapmış biri daha sonra hangi kariyerlere geçiş yapıp başarılı olabilir?
En fazla yenileme merkez müdürü olabilir, teknik servis müdürü olabilir, takım lideri olabilir veya da kendi işini açıp kendi dükkanının patronu olabilir.
iPhone'lar, Apple'lar ve Samsung'lar, Android'ler arasında çok büyük bir fark var mı zorluk açısından?
Onarım açılmasında var. Evet, Android'lerin çoğu cihazlarda vidaları hep aynıdır. Apple iOS'larda mesela nereden çıkartıyorsanız o vidayı aynı yerine koymak zorundasınız. Çünkü bir vida kısa, bir vida uzun oluyor ve bu vidalarda karıştırıp eğer kısa yere uzun vida atarsanız cihazı susturuyoruz. Android'lerde dediğim gibi bu genellikle yani %90'ında hep aynı vidadır ve Android daha basittir aslında. Sök takı daha kolaydır.
Peki bu Android'lerde son çıkan işte S24 Ultra falan onlar da mı aynı şekilde daha kolay Apple'dan ziyade?
Evet, daha kolay çünkü Apple'ın ekrandan açılıyor bütün modelleri ve Android'ler hep arkadan açılıyor genellikle. %90'ı arkadan açılıyor ve Android'de bir ekran değiştirmeye kalktığınızda genellikle hep kapalı, kasalı geliyor. Kasalı geldiği için de bu kolaylaştırıyor. Sök tak gibi oluyor aynı. Yapboz gibi yani. Ama iOS'ta öyle değil. iOS'ta özellikle hep ekran açtığınız için bu 14 Pro Max olsun 15 Pro Max olsun ekrana zarar verdiğinizde ciddi bir maliyet çıkartıyor tabii ki.
Teknisyen olmak isteyen birine verebileceğin bir tavsiye var mı? Ya da henüz bu fikir aşamasının daha başındaysa, düşünüyorsa ne gibi bir tavsiye verebilirsin?
Şöyle bir tavsiye verebilirim. Bu işte aceleye gelmeyecek bir iş. Sabırla yapılacak bir iş. Çünkü ben 6S onardım, şimdi 14 onarayım olmayan bir iş. Bunların hepsini kademe kademe öğrenecek bir iş. Bir anda yükselemiyorsunuz. Hepsini öğrenmeniz lazım. Adım adım yani.
Peki şöyle bir sorum daha var. Bir telefon önüne geldi ve telefon arızası belli değil. Sana veriyorlar ve hani bu Açılmayan bir telefon açar mısın, tamir eder misin dense onun arıza tespitini nasıl yapıyorsun?
Yani ilk başta cihazın içini açıp bir durumuna bakıyorsunuz. Yani bir göz gezdiriyorsunuz. Sıvı teması var mı? Anakartta yanık var mı? Bir bunlara bakıyorsun. Akım değerlerine bakıyorsun. Avometre dediğimiz bir cihaz var. Orada omaj değerlerine bakıyorsun. Dirençleri olsun, entegreleri olsun. Bunlara bakıyorsunuz çalışıp çalışmadığına. Bunlara bakarak bir izlenim alıyorsun. Cevap alması biraz zor oluyor. Tabii tecrübeli bir teknisyen bildiği için kolaylıkla erişebilir o arızanın nedenine. Tabii şey de var. Yani cihazın arızası mesela hiç açılmıyordan gelir, farklı bir şey olur. Bir nevi bunu yani çözmek için de şunu yapmamız lazım. Neden, nasıl açılmıyor? Yani ne oldu da açılmıyor? Bunu bir teknisyen bunu bilmesi gerekir. Hiçbir derdi olmadan direkt hani bir şey yapmadım açılmıyor. O şekilde bulamayız arızayı. Yani der ki şarjda taktım, sabaha kadar durdu, hiç açılmıyor. Yere düştü, kapandı, hiç açılmıyor. Yani bunları bilmemiz lazım ki o arızayı daha iyi, daha hedef nokta olarak gidelim.
Atıyorum yere düşen bir telefonla neden açılmıyordur ki?
Darbe alıyor sonuçta. Darbe kaynaklı anakart üstünde saçtan ince yollar var. Temas aldığı zaman atıyorum bir titremede, yani o anakartın bir oynamasında yollar koptuğu zaman cihaza akım olmadığı için içinde, yani yolu tamamlamadığı için cihaz açılmaz. Ve bunun da anakart işlemi olur zaten.
İçini açtığında bir sürü parçalar var minik minik. Hangi işe yaradığını, işte hangi parçasında bir arıza olduğunu veya o parçaların bilmek ne kadar önemli?
Bilmek bu zaman alacak bir iş. Bu hemen bilemiyorsunuz zaten. Tabii bunları öğrenerek bilmeniz lazım. Aslında çok önemli. Şöyle önemli. Bir arıza geldiği zaman müşteri tarafından bir konuda arıza geldiği zaman siz hedef noktaya direkt ulaşabiliyorsunuz. Daha önce tecrübe edindiğiniz için. Ama ilk başta yaptığınız zaman bulmanız çok zor oluyor. Parçaları bilmekse işte NAND entegresi olsun, işlemci olsun, ses entegresi olsun, şarj entegresi olsun. Bunları bilmek zaman alıyor, evet.
İşte ses entegresi dedin, farklı parçaları söyledin. Android'de, Apple'da bunların parçaları aynı, benzer yani görüntü olarak tüm parçaları aynı mı?
Şimdi cihazdan cihaza değişiyor. Apple'ınki farklı, Android'inki farklı ama çoğu şey aynı. Sonuçta onlar da entegre kullanıyor, işlemci de aynı. Çoğu parçalar aynı.
Yani zamanla aslında öğrenilebilecek bir şey.
Tabii.
Öğrendikten sonra da zaten puzzle gibi yapılmaya başlıyor.
Tabii tabii. Yani yeni model çıksa bile artık onu biliyorsun artık yani. Sadece yeri farklı oluyor yeni modelde.
Kapanışı yapmadan önce sana son bir sorum daha var. Sence teknisyenlik geleceği olan bir meslek mi ve sen teknisyenliğe nasıl adım atmaya karar verdin?
Ölmeyecek bir meslek. Hayatımızın bir parçası oldu artık telefon. Telefonlarla uğraşmak güzel. Daha doğrusu elektronik eşyalarla uğraşmak güzel. Çünkü bir şeyi onarmak bana eğlenceli geliyordu. Ben bu şekilde geçtim. Yapıp bozmak veya bozu onarmak zevkli, ömür boyu süreceğine inanıyorum yani.
Verdiğin cevaplar için çok teşekkür ediyorum. Umarım izleyicilerimiz de yeterince bilgilenmiştir.
Asıl ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Ben de çok memnun oldum. Getmobil sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz başka soru olursa da aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.